Merhaba, ben DAHA Yatırım Danışmanlığı Biriminden Sibel Demirtaş. Bu videomuzda sizlerle Temmuz ayı yatırım önerilerimizi paylaşacağız. Varlık fiyatlarına yön veren konu başlıkları Temmuz ayına girerken de değişmiş değil. Yüksek enflasyonu kontrol altına almak için merkez bankalarının faiz artırımlarına devam etmesi, büyümeye yönelik endişeleri artırarak global piyasaların baskı altında kalmasına neden oluyor. İçinde bulunduğumuz ayda Fed'in bir kez daha 75 baz puanlık artırıma gideceği fiyatlanırken, ECB'nin ise faiz artırımlarına 25 baz puanla başlayacağı tahmin ediliyor. Küresel enflasyon rakamlarının henüz net bir zirve sinyali vermediğini de düşünürsek, büyümeye dair soru işaretleri ay boyunca volatil bir seyir görmemize neden olabilir. Yurt içinde ise yıllık bazda %80'e yaklaşan enflasyon yukarı yönlü eğilimini devam ettirirken, TCMB'nin çizdiği tablo kısa vadede faiz oranlarında değişiklik görme ihtimalimizin yüksek olmadığını gösteriyor. Bu durum alternatif getiri arayışıyla hisse senetlerini destekleyen bir zemin yaratabilecek olsa da artan negatif reel faiz nedeniyle TL açısından şartları zorlaştıran bir unsur olarak kabul edilebilir. Temmuz ayı yatırım önerilerimize gelecek olursak, dengeli, dinamik ve atak olmak üzere 3 farklı portföy modelimiz bulunmakta. Düşük orta risk iştahına sahip yatırımcılarımız için değişen piyasa koşullarına göre aktif olarak yönetilen, taşıdığı pozisyonlar itibariyle hali hazırda düşük riskli olan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %60 olan dengeli portföyümüzde mevcut konjonktür doğrultusunda bu ay değişikliğe gitmiyoruz. Orta ve uzun vadede istikrarlı bir getiri hedefi olan, ortalama risk seviyesini yansıtan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %63 olan dinamik portföyümüzde de mevcut konjonktür doğrultusunda bu ay değişikliğe gitmiyoruz. Yüksek risk iştahına sahip yatırımcılarımıza yüksek getiri hedefiyle orta ve uzun vadede çeşitlendirme avantajı sunan ve son 12 ayda yıllıklandırılmış getirisi %68 olan atak portföyümüzde ise mevcut konjonktür doğrultusunda yüksek risk seviyesini yansıttığı için bu ay değişikliğe gitmiyoruz. DAHA Yatırım Danışmanlığı Birimi olarak Temmuz ayı yatırım önerilerimizi paylaştık. Zamanı kazanca dönüştürmek için ünlü The Club YouTube kanalımızı takip etmeye devam edin.